Avrupa ülkelerinde yaşayan Uygurlar on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nde Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırımını protesto etti. Özgür Asya Radyosu'nun haberine göre Avrupa'nın Berlin, Belçika, Brüksel, Londra, Norveç, Stockholm, Paris, Münih ve Düsseldorf gibi büyük şehirlerinde yaşayan Uygurlar dokuz on Aralık tarihlerinde Uygur Soykırımı Günü ve Uluslararası İnsan Hakları Günü'nü anmak için gösteriler düzenledi. Belçikalı parlamenter Samuel Kagoletti, Çin'in Sincan Üretim ve İnşaat Kolordusu'nda yer alan şirketlere yatırım yapan Belçikalı yatırım fonlarını iki yüzlülükle suçladı ve bu şirketlerle bağlarının kesilmesi çağrısında bulundu. Politica gazetesinin haberine göre Samuel Kagoletti, Uygurları bastırmak için işbirliği yapan Sincan Üretim İnşaat Kolordusu'nda yer alan Çinli şirketlerin hisselerinin Belçikalı beş yatırım fonu tarafından satın alındığına ilişkin belgeleri gösterdi ve Çin'in yarı silahlı üretim tesislerine A B D ve Avrupa Birliği'nin ambargo uyguladığını söyledi. İslam İşbirliği Teşkilatı, Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlenen Çin-Arap Ülkeleri Zirvesi'nin sonuçlarından memnuniyet duyduğunu açıkladı. Çin rejimi tarafından dinini yaşayamayan ve soykırıma maruz kalan Uygur Türklerini görmezden geldi. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da yedi dokuz Aralık'ta soykırımcı Xi Jinping'in yanı sıra Arap ülkelerinden liderlerin geniş katılımıyla Çin-Arap Ülkeleri Zirvesi düzenlenmişti. Çin'le Hindistan'ın Himalaya dağlarındaki ihtilaflı sınır bölgesinde iki ülke arasında çatışma yaşandı. Kaynaklara göre dokuz Aralık'ta iki ülke arasındaki belirsiz sınır hattını tanımlayan fiili kontrol hattı boyunca yaşanan çatışma sonucunda iki tarafın birliklerinden de yaralananlar oldu. Hindistan ordusundan bir başka kaynak en az altı Hint askerinin yaralandığını söyledi. Kaynaklara göre Çin askerleri her iki tarafında devriye gezinmemesi konusunda mutabık kalınan fiili kontrol hattının yakınındaki bölgeye yaklaştı. Japonya'nın iktidardaki Liberal Demokrat Partisi'nin Siyasi İşler Başkanı Tayvan'daki statükoda herhangi bir değişikliğe karşı çıkacağını söyledi. Liberal Demokrat Parti'nin Siyasi İşler Başkanı Taipei ziyareti sırasında bir forumda yaptığı konuşmada Çin'i bölgede gerilimi tırmandıracak adımlara karşı uyardı ve Japonya'nın özgür ve açık Hint-Pasifik politikasına desteğini dile getirdi. Tayvan Boğazı'ndaki huzuru bozan Çin'in bölgede artan askeri baskısını dile getirerek Çin'in bölgedeki statükoyu zorla değiştirme girişimlerine karşı çıktıklarını belirtti. Çin Başbakanı Li Keqiang pazartesi günü yaptığı açıklamada Çin ve Güney Kore'nin bölgesel ve küresel sanayi ve tedarik zincirlerinin istikrarını ve sorunsuz akışlarını sürdürme yönünde ortak çaba göstermesini istedi.